Yapan. Fakat Avrupa'da şu anda çok fazla şansı maalesef görmüyoruz. Gelmelerinden çok büyük onur ve gurur duyarız. Biz tek bizde olsun piyasa mantığında olan bir şey değiliz. Almanya'da 700 tane yakın ştat var. Şimdi bu ştatların bizim açacağımız toplam bayilik 201 bayilik Almanya'da. Geriye kalanı boş efendim. Birçok kişi daha gelebilir piyasada. Problem çok yer var piyasada. Fakat hep var olacak firmalara dikkat etmek gerekiyor. Tabii bilemeyiz kimin var olup olmayacağını.
Hı hı.
Fakat bugün ben yok olabilirim belki. Nelsons'ın Avrupa temsilcisi olarak ben buradan belki yok olabilirim. Hani hep şu soru işareti vardır ya, hani siz giderseniz ne olur?
Hı hı.
Bizim en büyük farkımız biz yok olabiliriz. Bizim yok olmamız Nelsons'ın Avrupa'dan yok olacağı anlamına gelmiyor. Beni görevden alırlar, bizi görevden alırlar, başka birisini göreve koyarlar. Nelsons yine devam eder.
Yani siz tabii çok, burada da işte marka faktörü işte hani az önce söylediğiniz gibi yani birçok bu franchising sisteminde de bu böyledir.
Buradaki en büyük fayda bu. Marka faktörü çok önemli. Evet.
Büyük markaların hepsinde bu böyledir. Şahısların önemi yoktur ama markanın değeri vardır ki zaten sonuçta bu markanın bedeli içinde tercih etmenizde mutlaka ki dediğiniz gibi çok daha ucuza mal edebilirken bir marka bedeli ödeyip ona göre en iyisini yapmaya çalışıyorsunuz.
Markanın önemi. Evet.
Bu da çok çok önemli bir faktör. Peki özellikle bayilerinizde yani bayilik aradığınız kişilerde birinci şeyi söyledik, rakamları söyledik, işi ciddiye alması.
Evet. Evet.
Başka aradığınız bir özellik var mı?
Yüz yüze mutlaka görüşmek istiyoruz.
Hı hı.
Telefonla bayilik veya internet yoluyla bayilik vermiyoruz. Biz ciddiyeti bakın 2600 kişi müracaat etti dedik. Fakat 2600 kişinin içerisinde bizim ciddiye alarak kategoriye aldığımız 152 kişi var şu anda.
Hı hı.
Bunu her geçen gün biz günde yaklaşık 5-6 kişiyle yüz yüze görüşme yapıyoruz. Fazlasını da almıyoruz. 45 dakikalık, 1 saatlik görüşme yapıyoruz. Niye? O görüşme içerisinde şunu analiz etmeye çalışıyoruz.
Ne kadar ciddi?
Ne kadar ciddi, bir de bu insan bunu ne kadar yapabilir?
Hı hı.
Çünkü her parası olana bu sektörü verirsek bu defa şu sıkıntı çıkar. Para benim için önemli değil, kapatırım der.
Hı hı.
Fakat marka için çok önemli bir faktör.
Ama sizin amacınız bu değil, kapanması değil, daha çok açılması zaten sonuçta, daha çok büyümesi.
Amaç o değil. Daha çok açılmak, daha çok noktaya yayılmak.
Peki fiyatları değişecek mi? Yani atıyorum Frankfurt'ta bir bardak mısır, bardakta mısır şu fiyatayken Nelsons firması adı altında Hamburg'daki başka mı? Yoksa bunu şey mi, siz mi belirliyorsunuz yoksa bu fiyatları bayilik verdiğiniz kişiler mi belirliyor veya işte kira verdiğiniz alışveriş merkezi mi?
Hı hı. Yerlere göre mi?
Ne bileyim yani şimdi 500 euroya tutanla 4000 euroya tutanın aynı değil tabii ki şartları. Ama hep aynı fiyat üzerinden mi gidiyor? Nedir?
Geliri de aynı değil ama.
Geliri de aynı değil.
Şimdi 500 euro kira veren kişi de, ya bir defa şuna net söylemekte fayda var.
Yani
Biz sadece Almanya değil, bütün Avrupa genelinde fiyatları aynı tutuyoruz. Tek fiyat uygulaması yapıyoruz. Çünkü İngiltere'de bunu bardakta mısırı yiyen kişi aynı soslarla, aynı tat, aynı kalite, aynı stand ve aynı fiyatla yemesi gerekiyor.
Hı hı.
Bu kişi Stuttgart'a geldiğinde orada da aynı fiyatla yemesi gerekiyor. Şimdi Ticarette kazanç faktörü şu şekilde değerlendirmek lazım bunu. Ben 500 euro kira veriyorsam 500 euroluk gelir, 2000 euro gelir elde edebilirim. Ben 4000 euro kira veriyorsam 30.000 euroya Umsatz yapabilirim, onu elde edebilirim. İkisi arasında çok fark var. Çok kira veriyorsam çok kazanırım. Az kira veriyorsam az kazanırım. Bunu fiyatlar kesinlikle değişmiyor. Aynı bardak, aynı stand, aynı kıyafet, aynı kalite, aynı hijyen, aynı soslar. Hepsi aynı.
Evet, onu duymak istemiştim.
Değişmeyecek. Evet.
Hattımızın ucunda Mehtap Hanım varmış. Kendisi işle ilgili bilgiler almak istiyormuş. Mehtap Hanım hoş geldiniz.
İyi günler. Ben Nelsons mısır bardakta mısır konsepti için aramıştım.
Buyurun efendim. Nereden arıyorsunuz?
Birkaç Stuttgart'tan arıyorum.
Stuttgart'tan arıyorsunuz. Evet, çok ilginç, çok güzel, çok yeni bir konsept. Bardakta mısır yemeyi seviyor musunuz siz de benim gibi?
Ben bunun ne olduğunu hiç tatmadım, bilmiyorum. Bizim buralarda daha yok.
Yok, evet.
Merakımdan aradım nasıl oluyor diye, işte ne kadar ödemem gerekiyor veya nasıl boyutlarda standlarınız var. Onları sormak için aramıştım. Bir de devlete vergi ödememiz gerekiyor mu?
Evet efendim.
Ne kadar, nasıl oluyor yani? Onu sormak için.
Tamam, çok güzel. Sorularımızın tabii sorularımız gelecek. Kim cevap vermek ister?
Ergün Bey genelde bayilerimize görüştüğü için.
Buyurun o zaman.
Ben görüşüyorum bayilerle ilgili. Genelde efendim tabii fiyat derken fiyat da şu önemli. Az önce de bahsettiğimiz gibi 1500'den 15.000'e kadar var.
1500'den 15.000'e kadar.
Metrekareye göre bu daha çok değişiyor. Bir metrekarelik standlar var, 10 metrekarelik standlar var. Yapacağınız yer alışveriş merkezi size farklı, Fußgängerzone ise farklı. O nedenle bu konuları daha çok bizler yüz yüze görüşmeyi veya telefonla daha sonra sizlere detaylı bilgiler verebiliriz.
Hı hı.
Bununla ilgili telefon numaranızı veya internet sitemizi ziyaret edebilirseniz.
Evet, şu an bakın ekranda standların fotoğrafları da var böyle farklı farklı
Evet.
Evet.
boyutlarda. Görebiliyor musunuz?
Evet, görüyorum.
Her boyda
Böyle değişik değişik standlarınız da çok renkliymiş bu arada. Tam çocuklar böyle aileler <laughs> geçemezler.
profesyonel manada hazırlanıyor. Yani şimdi biz kalkıp 500 euroya da 300 euroya da bir stand hazırlatabilirdik.
Evet.
Fakat biz bunu yapmadık. Çünkü görsellik çok önemli.
Çok.
Fiyattan, kaliteden kaçmadık. Bir defa veriyorsunuz çünkü stand ücretini. Şimdi 500 euroya da stand getirerek biz bu piyasaya girebilirdik. 500 euroluk stand, 300 euroya bile stand var. Bu stand fiyatı önemli değil. Ben burada şuna dikkat edilmesini, özellikle altını çizmek istiyorum. Burada stand fiyatlarına dikkat etmesin insanlar. Stand bir farklı bir unsur. Yani standı 500 euro derim ben. Mısırın fiyatını 7 euro derim. Bir hesap yaptığınız zaman arada o 2 euro mısır fiyatının üstüne koysam 140 bin euro ya yakın bir 5 yılda fazla para alırım müşteriden. O yüzden stand fiyatına dikkat etmeyeceğiz. Neye dikkat edeceğiz? Mısırın kilogram fiyatına dikkat edeceğiz.
Mısırın kilogram fiyatı nedir?
Biz mısırın kilogram fiyatı olaraktan hiçbir sakıncamız yok. Şu anda bardakta mısır konseptinin ana üreticisi olduğumuz için 4 yok söyleyebilirim, hiçbir sakıncam yok.
Söyleyebilirim diyorsun.
Piyasada 6 euroya var, 5,5 euroya var. 6 euro plus Mehrwertsteuer var. Piyasayı da söylüyorum. 5,35 plus Mehrwertsteuer plus Lieferung şeklinde veren arkadaşlarımız var. Biz 4,70 hepsi içerisinde Lieferung'u, servisi A'dan Z'ye kapısına teslim 4,70'ten veriyoruz. Neden böyle veriyoruz? Çünkü üreticiyiz biz.
Şimdi hemen bir hesap yapalım. O zaman mesela 100 kilo
100 kilo mısır 470 euro.
470 euro mısırdan kaç bardak çıkıyor?
470 euroluk mısırdan düşündüğümüz zaman yaklaşık düz bir mantıkla 1 kilodan yaklaşık 8 bardak, 8-9 bardak çıkıyor ikisi arasında.
800 bardak falan çıkıyor.
100 kiloda 800-900 bardak. 900 bardak diye hesaplasak 2 eurodan satılsa 1800 euro Umsatz yapar.
Direkt.
Yani.
1800 euro Umsatz yaptı.
O temiz para kalıyor gene.
Yani şimdi şöyle düşünmek lazım. Günlük 200 bardak satsa bir insan, düz bir mantıkla 200 bardak. Bizim ortalama açtırttığımız standlar 100 bardağın üzerinde 200 bardak civarında satış yapan noktalarda açtırtıyoruz. Her yerde bayilik vermiyoruz.
Tabii.
200 bardak satsa,
Tabii hep bir de şey, sizde şey de çok hoşuma gitti tarz olarak. Hep böyle optimal ve en minimumdan başlıyorsunuz.
evet.
Genelde insanlar bir şeyleri anlatırken maksimumunu anlatır ama siz böyle minimumdan gidiyorsunuz. O çok hoşuma gitti.
Şimdi ya göründüğünüz gibi olmanız gerekiyor ya da olduğunuz gibi görünmeniz gerekiyor. Birini tercih etmeniz gerekiyor. Biz samimiyetten daha çok sıcakkanlılıktan ve samimiyetten yanayız Eylem Hanım. İnsanlara şimdi bugün biz farklı bir tablo gösterebiliriz. Toz pembe bir hayat çizebiliriz.
Onu diyorum işte, evet.
Fakat biz bu insanlarla yüz yüze geleceğiz.
Ve uzun yıllar çalışacağız diyorsunuz.
Ve uzun yıllar çalışacağız. 3 günlük, 4 günlük bir yatırım yapmadık ki.
Hı hı.
Bizim ihtiyacımız olan, biz şu bayiyi arıyoruz. Açık söyleyelim. Biz 3 gün, 5 gün merakla bu işi yapacak insanı değil. Bu işe girdiği zaman ben bu işte varım ve ben bundan para kazanacağım.
Para kazanmak istiyorum. Yani yaşamımda geçinmek istiyorum bundan diyecek, değil mi?
Bize teslim etsin kendisini, problem değil. Çünkü bir sıkıntı var. Şimdi o bir para kaybı, bir bayi diyelim ki 3-5 bin euro, 6 bin euro bir yatırım yaptı. Siz bir bayi en kötü ihtimalle şunu düşünebilir. Bu 6 bin euroyu kaybettim, başka da bir giderim yok diye düşünebilir, değil mi? Tutmadı, öyle bir şey mümkün değil de tutmadı gitti, 6 bin euroyu kaybettim.
Hı.
O 6 bin eurosunu kaybedebilir, onu tekrar kazanabilir. Ama ben o bölgede Nelsons açıldı ve kapandığının intibasını 6 bin euro ile yok edemem. O yüzden o 6 bin euroyu verecekse hiç vermesin.
İnsanların güvenini kaybetmektense para kaybetmeyi tercih ederim.
Para kaybederim daha iyi mantık olaraktan.
Boş. <laughs> Evet.
<laughs>
<laughs> Nelsons diye değiştiriyoruz artık onu.
Evet, boş diye demeyin onu.
Evet, Nelsons diyoruz.
<laughs> Evet.
Peki Mehtap Hanım.
Benim bir sorum daha olacaktı.
Alalım sorunuzu.
Peki bu iş tutmadı diyelim. Ben burada açtım yaptım tutmadı diyelim. Ve ben ondan sonra ne yapmalıyım yani? Geri verebiliyor muyum standı? Tamam bıraktım deyip çekilebiliyor muyum işten?
Efendim işin tutmaması için biz baştan bunun tedbirini alıyoruz dedim ya.
Evet, soralım.
Bir defa işin tutmama şansına bırakmıyoruz işi.
Tutmayacak bölgeleri vermiyorlar zaten size.
Şimdi karambole bir işe girelim. Şimdi bakın Şu anda piyasada birçok firma var. Ben kendim bizzat yapıyorum ve arkadaşlarıma bunu yaptırtıyorum. Arayın diyorum. Aradıkları zaman hemen bayilik veriyorlar. Şimdi hemen bayilik verilmez. Bir bayi nerede yapacak bu işi? Bir kontrol edilir bu.
Tabii.
Şimdi kaç bin kişi var? Bir fizibilite çalışması yapılır. Siz hiçbir çalışma yapmadan karambole, yani ben para kazanayım da ne olursa olsun mantığıyla bir bayilik verirseniz yarın o bayilik kapanır. O kişiye de zarar, firmaya da zarar.
Hı hı.
O yüzden biz seçiyoruz.
Siz seçiyorsunuz zaten, yerleri seçiyorsunuz özellikle.
5000 kişinin altında giriş çıkış yapan yer olmadıktan sonra bayilik
Noktalara koymuyor.